İbrahim Karagül. Amerika'da durum korkunç. 24 saatte 4931 ölü. Silahlı çeteler yol kesiyor. Bu dünya savaşı çıkartır. Kendilerini yeryüzünün tanrısı ilan eden Amerika ve Avrupa'ya ne oldu? Erdoğan neden inen yükselir, yükselen iner alıntısı yaptı? CIA, IMF, Dünya Bankası, korona simülasyonu da ne? Bill Gates işin neresinde? Korona salgını Covid-19 dünya savaşı çıkartır mı? Ülkeler birbirine girer mi? Bazı ülkelerde iç çatışmalar çıkar mı? Virüs salgınını artıracak çok daha büyük küresel bunalımlara yol açar mı? Yeni bir küresel bunalımın temelini atar mı? Soğukkanlı bir gözle bakalım. Salgın bazı ülkelerin fiyakasını fena halde bozdu. İtibarını yerle bir etti, çaresizliğini ve acizliğini ortaya serdi. Zaaflarını ve zayıflıklarını açık etti, üstlerindeki bütün örtüyü kaldırdı. Birçok ülkenin aslında o kadar büyülü olmadığını, o kadar güçlü olmadığını, o zenginlik ve gururun altında olağanüstü çaresizlikler yattığını, o ülkelerin sanıldığı kadar dirayetli olmadığını, bir salgın krizini yönetmekten bile aciz olduklarını bütün dünyaya gösterdi. Virüs Çin'den çıktı ama Amerika'yı vurdu. Bu çaresizlik örneklerinin birinci sırasında Amerika geliyor. Teknoloji, güvenlik, sermaye, bilinen her alanda dünyanın en iyisi bilinen ülke, krizi yönetemedi, salgını yavaşlatamadı, vatandaşını koruyamadı. Virüs Çin'den çıktı, dünyaya yayıldı ama Amerika'yı vurdu. New York virüsün kalbi haline geldi. 20 bini aşkın ölümle dünyanın ilk sırasına oturan Amerika'da sosyal dayanışmanın aslında bir hiç olduğu ortaya çıktı. İnsanlar dünyanın gözü önünde çaresizlik içinde bırakıldı. Bu ülkeden her gün vahim açıklamalar geliyor. Amerika'da silahlı siviller yol kesmeye başladı. Dün gelen bir haberi paylaşayım. Michigan eyaletinde insanlar silahlarıyla birlikte sokağa çıktı. Demokrat Partili valinin sokağa çıkma yasağını protesto amacıyla meclis binası önünde gösteri yaptı, yolları kapattı. Virüs değil, ekonomi öldürüyor sloganı atan göstericiler, Amerika iç güvenliği açısından yeni bir tehlikeyi, toplumsal bölünmeyi öne çıkardı. Mesele sadece salgın değil. Salgın devletleri, kamu yönetimlerini, toplumsal bağları çökertiyor. Dünyayı yönetmeye çalışan ülkelerin kendi ülkelerini bile yönetmekten aciz olduklarını gösteriyor. Krizi yönetemediği için Amerika kendi içinde bölünmeler yaşıyor. Yine krizi yönetemediği için Amerika Çin'le çatışıyor. Bütün bunlar bir ayıbı, bir zaafı gizleme telaşları.
Kendilerini yeryüzünün tanrısı ilan eden Amerika ve Avrupa'ya ne oldu? Fransa, İngiltere, İtalya, İspanya'nın da büyüsü bozuldu. Zengin ülke, güçlü ülke, gelişmiş ülke, rol model ülke algısı yerle bir oldu. Bu ülkeler bütün imkanlarına rağmen salgınla etkili bir mücadele örneği gösteremedi. Çok daha fakir, çok daha güçsüz ülkeler onlardan daha başarılı oldu. Peki insanlar bunu sormayacak mı? Dünya sorgulamayacak mı? Amerika ve Avrupa'ya ne oldu? Yüzlerce yıldır dünyayı sömürgeleştiren, yöneten, bütün siyasi ve ekonomik sistemleri geliştirip, dayatıp uygulayan, kurdukları dünya düzeninin sorgulanmasına bile tahammül etmeyen, kendilerini yeryüzünün tanrısı ilan eden, her şeyin en iyisi bu ülkelere ne oldu? Türkiye küresel aktör oluyor, Erdoğan neden inen yükselir, yükselen iner alıntısı yaptı? Ya da bu ülkelere bundan sonra ne olacak? Dünyaya, insanlığa ne verebilecekler? Hangi yönleriyle örnek, model olabilecekler? Hangi maharetleriyle insanlığın önüne geçip bir yol bulacaklar? Artık bu mümkün mü? Değil. Yüzyıllardır yürüdükleri, dünyayı peşinden koşturdukları yol bitti. Asya ülkeleri ve Türkiye salgın krizini başarıyla atlatıyor. Batı basınında Türkiye için yeni küresel aktör tanımları yapılmaya başlandı. Gücün el değiştirmesi, yer değiştirmesi sadece büyük savaşlarla olmuyor. Büyük toplumsal değişikliklerle toplumları ve ülkeleri sarsacak herhangi bir şeyle de olabiliyor. Şu anki virüs salgını küresel ölçekte zaten devam eden bir değişimi olağanüstü hızlandırdı. Olan budur. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Konseyi'nin Covid-19 salgınıyla mücadelede dayanışma zirvesinde Kutadgu Bilig'ten şu sözü aktardı. İnen yükselir, yükselen iner, parlayan söner ve yükselen durur. Türkiye'nin durumu şu an budur. Dünyanın durumu da şu an budur. Sataşmalar başladı. Çaresiz kalan Amerika, virüsü Çin yaydı. Batı sınanıyor, Amerika sınanıyor, Avrupa sınanıyor. Batı'nın yüzyıllara dayalı sömürge politikaları 21. yüzyıl için hazırladığı yeni sömürge düzeni planları radikal biçimde sınanıyor. Bu hız devam ederse Batı için tarihin sonu gelmiş ilan edilecektir. Amerika ve Avrupa çaresizliklerini oraya buraya sataşarak örtmeye çalışıyor. AB ülkelerinden Avrupa Birliği'ne öfke açıklamaları yükseliyor. Amerika suçu uluslararası örgütlere atıyor, kendini öyle aklamaya çalışıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nü mahkum ediyor. Çin'e saldırıyor. Amerika, İngiltere ve İsrail virüsün doğal olmadığını, Wuhan'daki laboratuvarda üretildiğini, oradan bir çalışana bulaşıp dünyaya yayıldığını söylüyor. İddianın kaynağı İsrail istihbaratı. Bu da bütün kayıplardan Çin'i sorumlu tutacaklarının, dolayısıyla çok büyük bir kavganın başlayacağının işaretidir. Çin, bize Amerika askeri getirdi, Bill Gates işin neresinde, korona simülasyonu da ne?
Çin ise 18-27 Ekim 2019'da Wuhan'da yapılan askeri gösterilere 300 Amerikan askerinin geldiğini, 100 ülkeden katılım olduğunu, virüsü o dönemde Amerikan askerlerinin Wuhan'a getirdiğini iddia ediyor. Pekin yönetimi bu olaydan sadece 2 hafta sonra koronavirüsünün tespit edildiğini söylüyor. Bazı çevreler Wuhan'a giden Amerikan askerlerinin Maryland'deki bir Amerikan askeri laboratuvarıyla bağlantılı olduğunu bile öne sürüyor. Dahası Bill Gates Vakfı ve Dünya Ekonomik Forumu'nun sponsorluğunda CIA, Dünya Bankası, IMF çalışanlarının katıldığı, bazı ilaç firmaları mensuplarının da yer aldığı bir koronavirüs simülasyonu yapıldığını, bu simülasyondan birkaç hafta sonra Wuhan'daki salgının patlak verdiğini iddia ediyor. Amerika ve Avrupa, beceriksizlik, siyasi şantaj, askeri tehdit ama artık geri dönüş olmaz. Tabii bunlar iddialar, spekülasyonlar ama Amerika ve Çin hızla çatışmayı bu alana kaydırma eğiliminde. Suçlamalar daha da şiddetlenecek. Karşılıklı saldırılar daha da artacak. Ülkeler suçu başkalarına yüklemeye çalışacak. Amerika ve Avrupa beceriksizliğine, çaresizliğine bir günah keçisi arayacak. Davalar açılacak, ambargo kararları alınacak, ticaret savaşları sertleşecek, siyasi şantajlar, askeri tehditler veya şovlar başlayacak. Ama Amerika'nın, Avrupa'nın eski görkemi, büyüsü, güveni, kredisi bir daha geri gelmeyecek. Dünyaya öncülük etme, örnek olma, model olma imkanları kalmayacak. Salgın Batı medeniyetini gömdü, efsanenin sonu geldi. Dünya bir kırılma noktasında. Virüs salgını Batı medeniyetinin yüzyıllardır devam eden görkemini, meydan okunamaz halini, boy ölçülemezliğini gömdü. Efsanenin sonunu getirdi. Kimi suçlarlarsa suçlasınlar, hangi kavgayı başlatırlarsa başlatsınlar, 21. yüzyıla dair bütün hesapları sıfırlandı. Virüs salgını büyük tartışmaları başlatıyor. Dünya eskisi gibi olmayacak sözü şimdiden gerçek olmaya başladı. Yeni güçler daha da hızlı yükselecek. Türkiye'de bu güçlerden biri. Batı'nın görkemli tarihinin sonu. Kim ne kadar itiraz ederse etsin olacak olan gözlerimizin önünde oluyor. Bu yazının yazıldığı sırada Amerika'da son 24 saatin bilançosu geldi. 4931 insan hayatını kaybetti. Bu dünya savaşı çıkartır. İbrahim Karagül, Yeni Şafak. Fatih Altaylı, Kan. Korona salgını nedeniyle hekimlerle sıklıkla bir araya geliyor, çoklukla mesajlaşıyoruz. Ben okuduğum ilginç makaleleri kimi tanıdığım hekimlerle paylaşıyorum. Onlar da beni gelişmelerle ilgili sürekli güncel bilgilerle donatıyorlar. Sağ olsunlar. Tüm bu etkileşim sonucunda anladığım bir şey var. Koronadan en fazla etkilenenler korona hastaları değil. Asıl sağlık sisteminden fayda sağlayan diğer hastaların durumu en az korona olanlar kadar zor ve sıkıntılı.
Acil olmayan tüm ameliyatların ertelenmesi çok önemli değil belki ama pek çok acil ya da zamanlı rutin tedavi korona nedeniyle sekteye uğramış vaziyette. Acil servis hekimlerinden öğrenebildiğim kadarıyla kalp krizi geçirdiği halde acile gitmekten imtina eden hastalar var. Daha büyük bir sorunsa kan bağışı. Türkiye'de zaten çok da yeterli olmayan kan bağışları korona salgını nedeniyle dibe vurmuş, neredeyse sıfıra inmiş vaziyette. En sıkı kan bağışçıları bile salgın korkusuyla kan vermek için hastanelere, kan merkezlerine gitmekten korkar hale gelmişler. Bu da sağlık sistemimiz açısından hem bugüne hem de yarına yönelik önemli bir risk demek. Kan stoklarımız tükeniyor demek. Türkiye'de kan denince akla gelen ilk kurumsa hiç kuşkusuz Kızılay. Bağışların büyük bölümü neredeyse Cumhuriyetimizin kuruluşundan bu yana Kızılay'a, Kızılay Kan Merkezlerine yapılıyor. İstanbul'da ve Ankara'da Kızılay adını taşıyan semtlerimizin olması boşuna değil. Ancak dediğim gibi insanlar bu merkezlere gidip kan vermeye çekiniyorlar. Peki madem insanlar kan vermek için buralara gitmeye çekiniyor, Kızılay neden kendi halkın ayağına gitmiyor? Bu Kızılay'ın yapmadığı bir şey de değil. Gezici kan bağışı noktaları her zaman vardı. Bunları şimdi biraz daha etkin biçimde devreye sokmak, belki halkın biraz daha rahat kan bağışında bulunmasına imkan sağlamak için buraların giriş çıkışlarına birer dezenfeksiyon sistemi kurmak çok mu zor? Bunları da ille de en tepeden birilerinin düşünüp böyle yapın demesi ve baş üstüne efendim şeklinde yapılması mı gerekiyor? Fatih Altaylı, Habertürk.